Merhabalar, ben e, Profesör Doktor Burak Turna, üroloji uzmanıyım. Yanımda kıymetli hastamız Salih Bey var ve benim yardımcım Esra Hanım var. Şimdi e, Salih Bey'e yaptığımız tedaviyle ilgili size kısa bir bilgi vermek istiyorum. Salih Bey bize yaklaşık iki hafta önce idrar yapamama şikayetiyle başvurdu. E, büyük bir prostatı vardı ve idrar yapamadığı için kendisine dış merkezde sonda takılmıştı. E, tabii idrar yapamama e, ve prostat büyüklüğü cerrahi tedavi gerektiren bir durumdur. Biz de kendisine Salih Bey'e cerrahi tedavi önerdik ve tedavi seçeneklerini detaylı olarak anlattık. Ee, burada tabii çeşitli tedavi seçenekleri var. Her tedavi seçeneğinin artıları eksileri var ve biz Salih Bey'le ortak olarak e, günümüzde oldukça popüler olan su buharı tedavisi yapmaya karar verdik. Ve kendisine iki hafta önce su buharı tedavisi yaptık ve e, bugün sondasını aldık ve şimdi e, müsaadenizle e, Salih Bey'i dinleyebiliriz.
E, Doktor Bey'e çok teşekkür ederim. Hayatımın en mutlu günü yaşıyorum. Yani iki hafta içinde şu anda üç sefer idrara çıktım. Rahat rahat her e, rahat rahat idrarımı yapıyorum. Yani dünyalar varmış, çok rahatladım.
Şimdi su buharı tedavisi tabii yeni bir tedavi. Dünyada yaklaşık beş yıldır yapılıyor. Biz de tabii bu tedavilerin uzun dönem sonuçlarını bekliyoruz ama beş yıllık sonuçlar gerçekten yüz güldürücü. Bizim Türkiye'de bu tedaviyle ilgili aldığımız sonuçlar da gerçekten oldukça cesaretlendiriyor bizi. Ama su buharı tedavisinin bazı durumlarda kullanımıyla ilgili özellikle meslektaşlarımız tarafından bazı soru işaretleri var. İşte bunlardan birisi de Salih Bey'in durumunda olduğu gibi sondalı hastalarda acaba su buharı tedavisi yararlı oluyor mu? Aslında uluslararası literatür sondalı hastaların da üçte ikisinin, en az üçte ikisinin su buharı tedavisi sonrasında sondadan kurtulabildiğini gösteriyor. İşte Salih Bey de bunlardan birisi. Dolayısıyla biz seçilmiş uygun hastalarda, uygun prostat büyüklüklerinde, sondalı hastalarda da su buharı tedavisiyle hastalarımızı sondadan kurtula, kurtarabiliyoruz. Tabii burada özellikle ileri yaşlı, anestezi alamayan, çeşitli sağlık sorunları olan ve sondayla yaşamaya mahkum olan kişiler için benim fikrim su buharı tedavisi en öncelikli tedavi olmalıdır.